Evet canlar, pekiştirme testi ikideyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Taban yarıçapı beş santimetre olan dik silindirin yanal alanı yüz yirmi santi, e, yüz yirmi pi santimetre kare olduğuna göre yükseklik sorulmuş bize. Canlar, yanal alan dediğimizde silindirin açımı, açınımındaki dikdörtgen aklımıza gelecekti. Ee, şimdi şurası yükseklik oluyordu, hatırlayın. Şurası da e, daireyi sardığı için bu kenar dairenin çevresi kadar oluyordu. Şimdi dairenin çevresi bak iki çarpı pi çarpı r'yi de beş vermiş, beş vermiş bize. Burası on pi. E, H'ı soruyor zaten. İşte bu h ile on pi'nin çarpımı alana eşitmiş, öyle demiş. Şunlar birbirini götürsün. H da buradan on iki gelmiş olsun. İkinci sorumuzda şekildeki silindir dik duruma getirildiğinde içindeki suyun yüksekliği P cinsinden ne olur diye sorulmuş. Bu tarz soruların hepsinde tek bir mantık yapıyorduk canlar. Ne yapıyorduk? Şöyle ikiye ayırıyorduk. Nasıl ikiye ayırıyorduk? Bir tarafı tam dolu. Şöyle bir güzel ayıralım. Ya bir tarafı tam dolu ya da bir tarafı tam boş olacak şekilde, diğer tarafı da bir kısmı dolu bir kısmı boş olacak şekilde böyle ikiye ayırıyorduk. Şimdi şuradaki dolu kısmın hacmine V dersem şuradaki boşluk da V oluyordu. Her zaman hacimleri birbirine eşit oluyordu. Şimdi şu yüksekliklere göre de doğru orantılı olarak paylaşabiliyorlardı. Hatırlayın. Bakın burada P'ye iki V geldiyse dört P'ye iki katı olacak. Pardon, dört katı olacak. Değil mi? Yani burası dört katıysa buranın tamamının da iki V, bunda dört katı olacak sekiz V. Yüksekliklerle doğru orantılıydı, hatırlayın. Şimdi diyor ki biz bunu diyor dik konuma getireceğiz diyor. Ben hemen bunu size dik konuma getirilmiş halini çiziyorum. Şu şekilde. Canlar, dik konuma getirdiğimizde şöyle bir doluluk olmuş olacak, değil mi? Ee, ne kadar su var içeride? dokuz V kadar. Yani şurası dokuz V olacak. Şu boşlukta V kadar. Sakın ola ki dikkat edin. Hocam bura dört P, şurada dört P olur demiyorsunuz. Bu eğik iken yükseklikleri bu. Dik duruma getirdiğimizde o yükseklikler değişecek. Ama tek değişmeyen şey ne? İçerideki su miktarı. İçerideki su miktarı dokuz V ise dik duruma da getirsek yine dokuz V olacaktır. Boşlukta V, boşlukta V. Şimdi diyoruz ki buranın tamamı nedir bizim için? beş P olduğunu biliyoruz. Yani oranın tamamının beş P olduğunu biliyoruz. Ben normal şartlarda buraya A kadar dersem buraya dokuz A kadar derim, değil mi? Hacimlerle doğru orantılı paylaşıyordu yükseklik.
E hocam beş P dediğimizde aynı zamanda on A'ya eşitmiş. Sadeleşirse de P eşittir iki A'ya eşitmiş. Peki suyun yüksekliği P cinsinden ne olur demiş. Suyun yüksekliğinin dokuz A olduğunu görüyorsunuz. Yani dokuz A. E ben peki e, şurada her tarafı ikiye bölsem bak bunu da ikiye böldüm, bunu da ikiye böldüm. A'nın P bölü iki olduğunu gelip de buraya da P bölü iki yazacak olursam P cinsinden arıyoruz ya. Cevap da dokuz P bölü iki gelmiş olur. Üçüncü soru iki bin yirmi bir M S Ü'de gelmiş bir soru. Karışık gibi duruyor ama mantığı güzel bir soru. Şimdi canlar şurada e, hacim nasıl hesaplanır onun bilgisi verilmiş. Dik dairesel silindir biçimindeki bir ahşap ve dik dairesel silindir biçimindeki bir mumdan her birinin hacmi seksen birim küpmüş. Bu ahşabın ortası sadece mum sığacak şekilde tamamen çıkarılmış ve oluşan bu boşluğa tabanlar çakışacak biçimde mum yerleştirilerek şekildeki cisim oluşturulmuştur. Son durumda oluşan cismin hacminin yüz kırk metreküp olduğu hesaplanmış. Mumun ahşabın dışında kalan kısmının yüksekliğinin on iki olduğu söylenmiş. Ahşabın başlangıçtaki taban alanı soruluyor bize. Şimdi canlar bakın bu bilgileri güzel kullanmamız lazım. Öncelikle şu ahşap ee, ne oluyor? Ortası deliniyor. Değil mi? Normal elimizde bir bütün ahşap vardı. Ee, bunun ortası deliniyor, mum oturtturuluyor. Şimdi biz ortasını deldik ama oraya mum oturtturduğumuz için aslında burası tam bir yine silindir yaptı bizim için. Ortası delikti hocam ama mumu oturtturunca o boşluk kapandı. Mumun bir kısmı oraya dahil oldu. Doğru mu? Yani şöyle bir boşluk vardı orada. Artık o da oraya oturunca burası tam bir silindir yapmış oldu. Şimdi biz tam bir silindirin hacminin, yani şu ahşabın hacminin seksen olduğunu biliyoruz. O zaman şu kırmızıyla taradığım mumun diğer kısmı da altmış olması gerekir. Çünkü bunun tamamı yüz kırkmış öyle demiş. Şimdi biz buradan ne elde ederiz? Bakın şu mumun yarı çapına ben R diyorum. Şimdi şu bir kısmı var ya, şu bir kısmının hacmini biliyorum bak. O bir kısmının hacminden yararlanacağım. Yani altmış eşittir pi çarpı r kare. Hani taban alanı çarpı yükseklik. Değil mi? Şu kırmızıyla taradığımın hacminin yüksekliği, daha doğrusu yüksekliği on iki. Hacmini bu şekilde bulurum. Daha sonra şununla şu sadeleşirse de beş. Pi r kareyi ne bulmuş olduk? beş bulduk. Bu bir dursun. Sonra bakın canlar neyi kullanacağız? Ee, şu alt taraftaki durumu hiç kullanmadık.
Şimdi ben şuradaki yere, şuradaki uzunluğa x kadar dersem, şimdi çok dikkatli dinle. Ben o mumun tamamını dışarıya çıkarsam, tamam bak o mumun, ya mumluktan çıkarttım, bu mumun tamamını dışarıya çıkarttım. Bu mumun, bu mumun tamamının yüksekliğinin on iki artı x olduğunu söylerim. Yarıçapına zaten R demiştik. E soruda bunun zaten hacminin ne demişti? Bir mumun hacmi seksen birim küptü. Onu da söylemişti. E buradan da bir hacim yazalım. Yani seksen hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. E şunu zaten bulmuştuk bakın beş diye. Şunlar sadeleşsin. on altı eşittir on iki artı x oldu. X'imiz de buradan kaç gelmiş oldu? dört gelmiş oldu. Yani burayı dört mü bulduk? Bulduk. Canlar yani biz ahşap silindirin yüksekliğini bulduk. Hacminin de seksen olduğunu bilmiyor muyduk? E hacminden de yararlanalım. Hocam hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik değil miydi? E taban alanı buradan yirmi geliyor. Zaten bize de o soruluyordu. Dördüncü sorudayız. Silindir şeklindeki üç özdeş kutu iplerle aşağıdaki gibi sarılacaktır. Mavi ip gergin ve zemine paralel olacak şekilde bir tur sarılıyor. Kırmızı ip de gergin ve tabanların merkezlerinden geçecek şekilde bir tur sarılıyor. Kullanılan mavi ipin uzunluğu sekiz artı iki pi metre, kırmızı ipin uzunluğu on beş metre olduğuna göre kutulardan birinin hacmi kaç metre küptür diye sorulmuş bize. Şimdi canlar öncelikle şu kırmızıyı hemen bir bulalım. Kırmızı bakın merkezlerden geçiyormuş ee, tabanların, yani dairelerin merkezlerinden. Şimdi şurası çap kadar, yani ben yarı çapa R diyecek olursam çap iki R olur. iki R, iki R, ee, tabii şuralarda iki R, iki R ve iki R olmuş olacak. Ee, şimdi biz tabii şu yüksekliğimizi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Değil mi? Yani şurası da bir yükseklik kadar olacak. Biz buraya da gelelim. H diyelim. Şuraya da gelelim. H diyelim. Tamam. Peki şimdi biz kırmızı ipin uzunluğunu hesaplayacak olursak bakın yukarıda altı R, aşağıda da altı R, on iki R artı yanlardaki yükseklikler de iki H yaptı. Bu on beşmiş. Bu bir dursun. Sonra, sonra canlar. Şimdi diyoruz ki mavi hesaplayacağız ya. Canlar mavi de bak şöyle düşün. Şuradan bir şöyle merkezlerden, yani şu tabanın merkezi, şu tabanın merkezini bir birleştir. Şu kısım var ya bak şu kısım.
Bu aslında yanal alanı yarım dolaşmış. Yani sen şöyle bir atıyorum elinde silindir var. Ne kadar güzel silindir olduğu da. Şimdi şöyle bir silindirim var elinde. Tamam mı? Bak bu silindirin sen diyelim ki buradan aldın şöyle getirdin. Şimdi sadece ön yüzden geçmiş. Onun için de sen diyeceksin ki mesela yanal alanı açtığında şöyle dikdörtgen şeklinde, yani hocam şu kadar uzunluktadır diyeceksin. Ee, dikdörtgenin bu kenarının yarısı kadar diyeceksin. Çünkü bu ön yüzünü sardığı için yarısına denk gelmiş olacak. Ama mesela şöyle arkasından da dolandırsaydı o zaman tam bir uzunluk olacaktı. Tamam mı? Ya da şöyle de diyebiliriz. Şuradan başlattım, şöyle getirdim. Bir de şöyle getirdim. İşte bakın bu şekilde, yani yarım ön yüz, yarım da arka yüz. Tamam. Yine bu yarım uzunluk yapar. Şu kadar. Ee, eğer bunu şöyle devam ettirseydik yine tam uzunluk yapacaktı. Tamam mıyız? Yani şimdi bizim elimizde ne var biliyor musunuz? Ben şöyle bir bunun yanal alanını bir açayım. Canlar bakın şuradaki noktadan başlamış. Şöyle yarım tur dönmüş. O zaman bunun şu yarım uzunluğuna kadar gelecek. Uzunluk olacak, tamam. Şimdi ben bunun uzunluğunu hesaplarım. Ee, bunun uzunluğu neydi? Hani hatırlayın, bir tanesi yüksekliği temsil ediyordu. Bir tanesi de dairenin çevresini temsil ediyordu. Şimdi dairenin çevresi pi çarpı, yani iki çarpı pi çarpı r değil mi? İşte şu da o zaman e, pi çarpı r olmuş oldu yarısı. Tamam, aynı mantık bakın şurada da var. Şöyle ben şunları şöyle birleştirdiğimde şu da bir yarım da buradan yok mu? Hmm. Hocam pi r buradan. Pi r de buradan. Etti mi sana iki tane pi r bunların uzunlukları. Şuralar zaten dümdüz bak. Şu r kadar, şu iki r kadar, şu da r kadar. Yine şu r kadar, iki r kadar, r kadar. Tamam mı? Şu yarıçap, şu çap kadar. Yani dört, sekiz R oldu. Bu da neye eşitmiş? Bakın soru vermiş bunu. Ee, sekiz artı iki pi. Tamam. Şunu bir sileyim ben. Şunu da sileyim. Canlar şimdi dikkat edin. Bakın şurayı iki R parantezine alıyorum. iki R, hatta iki R değil ya, R parantezine alıyorum direkt. R parantezine aldım. iki pi artı sekiz oldu. Eşittir sekiz artı iki pi. Şunlar gidecek. R de bir gelecek buradan.
E şimdi R bir geldiyse hmm, şu on iki yaptı ya, karşıya attım. iki H eşittir üç oldu. H da buradan üç bölü iki oldu. Soru bize ne sormuş? Kutulardan birinin hacmi, yani silindirlerden bir tanesinin hacmini istemişiz. Pi çarpı R kare çarpı yükseklik. Pi çarpı R'mizi bir bulmuştuk. Karesi bir, yüksekliğimiz de üç bölü iki. Cevabımız da üç pi bölü ikiye gelmiş oldu. Evet, beşinci soru. İç içe geçirilmiş ve yükseklik uzunlukları eşit. Dik silindir biçimindeki yandan iki kap, yandaki iki kaptan dıştakinin çapı içtekinin üç katıdır. İçteki kap ağzına kadar suyla dolu iken taban seviyesinde bir delik açılırsa ikisi arasındaki boşlukta su hangi yüksekliğe çıkar? Hatırlayın canlar, bunun aynısını kazanım testinde, kazanım sorularında çözmüştük. Mantığı da anlatmıştık. Şuradan bir delik açılıyor. Şu içerideki küçük silindir ağzına kadar dolu. Buradan su akmaya başlıyor. Hatta şöyle e, göstermiştik. Canlar su akmaya başlıyor. Tamam mı bak. Su doluyor şu aradaki boşluğa. Hatta demiştik ki orada buradaki dolan su bir yerde duracak. Ne zaman duracaktı o canlar? İçerideki küçük silindirin aynı seviyeye geldiğinde. Tamam mı? Yani şöyle ki şu seviyeyi aynı seviyeye geldiğinde içerideki küçük silindirin su seviyesiyle, yani şu dışarıya dolan su seviyeleri aynı yere geldiğinde su duracaktı, akış duracaktı. İşte bize şuradaki yüksekliği soruyor, su ne kadar yükselmiştir diye. Bize demiştik ki sonuçta bakın buraya ara boşluğa dolan su şuradan gelen su. Bura boşaldı ya artık, bak şura boş oldu. İşte buradaki boş olan kısım buraya suyu doldurdu. Yani biz o zaman da demiştik ki işte buradaki hacmin şu suyun hacmi olduğunu bilecektik. Çünkü buradaki su artık buraya doldu. Sonra da bakın şunun R olduğunu, şunun da üç R olduğunu söylerim, üç katıymış. Şimdi ben şu boş kısmın hacmini hesaplayacağım. Ee, tabanı bakın şu R yarıçaplı daire oluyor değil mi bunun tabanı? Ee, taban alanı çarpı bunun yüksekliği de dikkat edecek olursanız bunun tamamı H'tı ya. Buraya H eksi X kalır bak. X'i buraya dedik. Buraya H eksi X olur. E bunun yüksekliği o zaman, yani şu boş kısmın yüksekliği H eksi X oldu. Canlar şu içeriye dolan e, suyun hacmini de hesaplıyorum. Pi çarpı e, pardon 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 pardon. Şimdi bu içeriye dolan şu ara boşluğun hacmi hesaplarken taban alanı çarpı yükseklik yapacağız ya. Buranın e, taban alanı bir halka değil mi? Değil mi? Bak şuranın taban alanı bir halka.
Önce şu halkanın ben alanını buluyorum. Ee, büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartıyorum. Büyük dairenin alanı pi çarpı üç r'nin karesi eksi pi çarpı küçük dairenin alanı da bu. Yani dokuz pi r kare eksi pi r kareden buradan sekiz pi r kare geldi. Yani taban alanı çarpı yükseklik. Tamam. E o zaman bununla bunun eşit olduğunu söylemez miyim ben? Neden? E buradaki su buradan geldi. Buradaki suyun hacmi neyse buranın hacmine eşittir. Tamam. O zaman sekiz pi r kare çarpı x eşit olacaktır pi r kare e, h eksi x'e. Şu pi r kareler birbirini götürsün. sekiz x eşittir h eksi x oldu. Bunu karşıya geçirdim. dokuz x eşittir h. Biz x'i istiyorduk. Bu kadar yükselme dedik çünkü su. X de buradan h bölü dokuz gelmiş oldu. Altıncı sorudayız canlar. Şekildeki içi dolu çelik dik silindirin içinden bir birim yarıçaplı silindir çıkarıldığında kalan katı cismin yüzey alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Yüzey alanı sorulduğunda biraz dikkat edecektik. Ee, şimdi elimizde bir tam silindir olduğunu düşünün. Bu ortasındaki silindiri oyuyoruz ve çıkartıyoruz. Tuvalet kağıdı rulosu aklımıza gelsin. O şekle dönüyor. Canlar bir dış yanal alan olacak. Bir de o içeriden e, o küçük silindiri oyup çıkarttığımızda orada bir boş silindirik şekil olacak. Oranın da yani tuvalet kağıdının rulosunun ortasındaki kısımda da iç yanal alan oluşacak. Şimdi gelin dış yanal alan büyük silindirin açınımındaki dikdörtgen. Şurası altı bakın yükseklik. Ee, şurası da büyük dairenin çevresi kadar olacak. Yani iki çarpı pi çarpı iki. Ee, büyük dairenin yarıçapı iki. Buradan dört pi oldu. Bu yirmi dört pi oldu bunun yanal alanı. İçerideki küçük e, silindirin de yanal alanı yine yükseklik aynı değil mi? altı kadar. E, şurası içerideki küçük silindirin e, dairesinin çevresi kadar. Yani iki çarpı pi çarpı r iki pi oldu. Buradan da on iki pi geldi. iki pi ile altıyı çarparsak. Şimdi dıştaki yanal alan, içteki yanal yalan alan e, bitmiş oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Üst kapak alanı, üst kapak alanı da bir halka. Alt kapak alanı da bir halka değil mi? Şu ortaları boş çünkü onları oyup çıkardık. E halkanın alanı büyük dairenin alanından pi r kareden, r'si iki idi. Küçük dairenin alanı pi r kare çıkartacağız üç pi. E üç pi yukarıdan üç pi de aşağıdan gelecek. İşte bizim toplamamız gereken dış yanal, iç yanal ve alt ve üst kapakların alanları. Şurayı topladım otuz altı, şuradan da altı gelecek. Toplarsam cevap kırk iki pi gelmiş olacak.
Yedinci sorudayız. Taban yarıçapı altı santimetre ve yüksekliği sekiz pi santimetre olan silindirin A noktasından C noktasına silindir yüzeyinden hareket eden hareketlinin alabileceği en kısa yol kaç santimetredir diye sormuş bize. Canlar hatırlayın, ilk daha bunun bilgisini verirken kazanım sorularında vermiştim. Hatta bu durumu da tanıtmıştım. Yani bir tam tur atma durumu vardı. Bir ön yüzden geçecek, bir de arka yüzden geçecek. Bir de sadece ön yüzden geçtiğindeki durumu anlatmıştım size. Hatta şöyle demiştim. Her zaman e, karınca yürüme sorularında, ip dolama sorularında bu şekillerde biz yanal alanı açacağız dikdörtgen açınımdan gideceğiz. Burası A kadarsa burası A kadar, burası D kadarsa burası D kadar. Hatta şurası C'ydi, şurası da B'ydi. Bunlar tam orta noktalardı. Şimdi fark ettiyseniz yarım tur atmış. Ne demiştim o zaman da? Sadece ön yüzden gidiyorsa yarım turdur. Ama hem ön yüz hem arka yüze, yani hem şöyle gitseydi hem de şuradan gelseydi arka yüzden şöyle, işte bu bir tam tur olacaktı. A'dan D'ye götürecektik. Ama ne yapmışız canlar? Sadece ön yüzden gitmiş. Yani A'dan şu şekilde C'ye gitmiş. Tamam mıyız? İşte biz bu uzunluğu arıyoruz. Şimdi yüksekliği şurayı sekiz pi vermiş. Şuranın dairenin çevresi olduğunu biliyorsunuz. iki çarpı pi çarpı altı, bakın R'si. Yani on iki pi mi oldu? Oldu. E on iki pi burası ise bizim şuradaki uzunluk altı altı diye bölüşecek, altı pi olacak. Canlar dikdörtgende Pisagor yaptın. Cevabımız da on pi gelmiş oldu. Sekizinci soru, şekildeki dik dairesel silindirin yanal alanı yüz yirmi pi birim kare ve hacmi üç yüz pi birim küp olduğuna göre O N uzunluğu sorulmuş bize. Şimdi şu yarıçap şu ana doğru yap. Bunların dik olduğunu biliyoruz. Canlar yarıçapı bulsam, yüksekliği bulsam, Pisagor yaparsam istenen yeri bulurum. Şimdi yanal alanı niye vermiş bize? Yanal, e, yanal, yanal alanı şöyle düşündüğümüzde şey demiyor muyduk? Ee, bir kısmı yüksekliği bildiriyor bize. Bir kısmı da dairenin çevresi kadardı. Değil mi? Şimdi şurası yüksekliği temsil ediyor. Yani şurayı temsil ediyor. Şurası da daireyi sarıp sarmaladığı için burası dairenin çevresi kadar. Ya burası iki çarpı pi çarpı r kadar. Şurası da h. Önce e, şu yanal alanı bir kullanalım. Yani iki çarpı pi çarpı r ile h'ı çarptığımızda bu yüz yirmi pi yapıyormuş. Şunlar sadeleşsin. Şu da şunu götürsün. R çarpı h altmış oldu, bu dursun.
Sonra hacim de vermiş bakın. Bu da taban alanı çarpı yükseklik üç yüz pi'ymiş. Şunlar birbirini götürdü. Yani R kare çarpı H üç yüz mü geldi? E, R çarpı H da altmıştı. Bunları bir oranlayın bakalım. H'lar götürsün şuraya, şuraya bir tanesini alsın, şu da şunu alsın beş. Hmm. Şurayı beş bulduk. Hocam R'yi beş bulduysak H da on iki gelir. Yani şurası da on ikiymiş. E beş, on iki ve on üç geldi cevap. Dokuzuncu sorudayız. A B C D dikdörtgeni kıvrılarak silindir yapılmıştır. Bu silindirin hacmi sorulmuş canlar. E, taban alanı çarpı yükseklikten bahsediyorduk. Yani hacimde yarıçap önemliydi, yükseklik önemliydi. Yüksekliği biliyoruz, yarıçapı bulacağız. Yarıçap bulmak için de bakın bu dikdörtgenin bu kenarı da çevresine eşit oluyor değil mi? Çevreyi sarıp sarmalıyordu ya burası. Yani bu iki çarpı pi çarpı r eşittir sekiz pi'ymiş. Şu pi'ler götürdü. iki r sekiz ise r buradan dört geldi. Yani şu dört. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik. Buradan da cevap yüz altmış pi gelmiş oldu. Onuncu soru. Bir rafineride bulunan taban yarıçapı iki metre ve yüksekliği beş metre olan silindir biçimindeki depoda belirli miktarda akaryakıt vardır. Ben bunu bir geleyim hemen çizeyim şöyle. Şu rafinerimizdeki bir depo. Bu deponun içerisinde belirli miktarda bir akaryakıt varmış ama ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bu deponun yüksekliğinin beş metre olduğunu, yarıçapının da iki metre olduğunu ve belirli bir yere kadar da bilmiyoruz. Akaryakıt varmış canlar. Şurada akaryakıt varmış. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ben ee, buraya X diyeyim. Tamam. Bu akaryakıt taban yarıçapı yirmi beş santimetre ve yüksekliği bir metre olan silindir biçimindeki altmış varile variller tamamen dolu olacak şekilde konulabiliyor. O küçük varilleri de çiziyorum. Onlar da bakın şu. İşte biz bu varillere doldurabiliyormuşuz. Ee, yarıçapa dikkat edin. Şimdi bu santimetre olarak verilmiş. Diğer birimler metre. Bunu da santimetreye çevirecek, metreye çevirecek olursanız sıfır virgül yirmi beş metredir. Bu da yirmi beş bölü yüzdür ya. Sadeleşirse bir bölü dört metre olacak. Yani R'si bir bölü dört metre. Yüksekliği de bakın bir metre verilmiş. Şimdi canlar, olay şu değil mi? Biz buradaki akaryakıtı altmış tane buna koyup doldurabiliyoruz. O zaman buradaki akaryakıtın hacmi altmış tane bunun hacmine eşittir. Yani ben ilk önce şunun hacmini bulsam pi çarpı taban alanı Pi r kareden bir bölü on altı çarpı yükseklik. Yani pi bölü on altı oldu bu bir tanesi. Bundan altmış tane. Yani pi bölü on altıyı altmış ile çarptım. Bunun altmış tanesinin hacmi buradaki akaryakıtın hacmine eşittir. Çünkü buradaki akaryakıt altmış tane bu varile doldurulabiliyormuş. O zaman eşittir dedim. Şunun hacmini de bulalım. Pi çarpı r kare, bakın r'si iki çarpı yükseklik. Ee, şimdi şura yirmi pi oldu mu oldu. Şu pi'ler gitti. Ee, şunla şu sadeleşsin üç olsun. Bu arada çok özür diliyorum. Bir dakika. Şurada bir küçük bir hata var. Şöyle diyeceğiz canlar. Ben şurayı beş almışım. Pi çarpı r kare, yani taban alanı çarpı yükseklik. Akaryakıtın hacmini hesapladığımız için o akaryakıtın yüksekliğini alacağız. Çok pardon. Ee, şurayı bir düzelteceğim. Şu pi'ler götürdü. Şu dört ile altmışı sadeleştirdim. bir, on beş oldu. Yani x on beş bölü on altı mı gelmiş oldu? Yani akaryakıtın yüksekliği bu kadarmış. Deponun kaçta kaçı doludur diyor. E o zaman akaryakıtın dolu olduğu yükseklik bölü tamamının yüksekliği. Bu da on beş bölü on altı çarpı bir bölü beşten cevap da üç bölü on altı gelmiş oldu. Evet, pekiştirme testimizin son sorusundayız canlar. Ece Hanım bebeğinin birinci yaş günü için doğum günü pastası siparişi veriyor. Pasta taban merkezleri aynı doğrultuda ve yükseklikleri dörder santimetre olan iki silindirden oluşmaktadır. Pastanın alt kısmının taban yarıçapı otuz santimetre. Yani şunun şöyle düşündüğünüzde, şuraya da şöyle düşündüğünüzde bunun canlar taban yarıçapı, yani şurası otuz santimetreymiş. Ee, üsttekinin de taban yarıçapı şu da on beş santimetreymiş. Tamam. Doğum gününe yirmi ebeveyn ve on beş çocuk katılıyormuş. Pastanın alt kısmı ebeveynlere eşit şekilde, üst kısmı ise çocuklara eşit şekilde paylaştırılıp servis yapılacaktır. Buna göre bir ebeveynin pasta diliminin hacmi bir çocuğun pasta diliminin hacminden kaç santimetre küp fazladır demiş. Canlar şimdi şu alt taraftakinin hacmini bir hesaplayalım. Ee, taban alanı pi r kare çarpı yükseklik, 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 yükseklikleri dörder verilmiş. Hepsi, ikisinin de dörder santimetreymiş. Taban alanı çarpı yükseklik. Buradan ne geliyor bakın? Pi çarpı dokuz yüz çarpı dört geliyor. Çarpmayın bunu. Neden çarpmayın? Bu alttaki büyük pastanın hacmi bu ya. Şimdi biz bunları ebeveynlere veriyormuşuz. yirmi kişiye bölüştüreceksek yirmiye bölerim. Şu şunu götürsün.
Ee, şu da şunu alsın. kırk beş. Bir işlem hatası yapıyor muyuz? Ona bir bakmak istiyorum. Yükseklikleri dört santimetre. Tamam. Pi r kare, bir sıkıntı yok. yirmi ebeveynimiz var. Ee, üst kısmı da onlara yirmi, üst kısmı tamam. Ee, şunu da şu sadeleşti. kırk beş. kırk beşte de dördü çarpacak olursak yüz seksen yapmış olacak. Yani biz pastanın tamamını yirmi kişiye böldüğümüzde bir kişi, yani bir tane ebeveyne düşen pasta dilimi yüz seksenmiş. Bu bir ebeveyne düşen. Tamam. Şimdi üst taraftaki pastanın hacmini hesaplayalım. Pi çarpı R kare çarpı yükseklik. Yani pi çarpı iki yüz yirmi beş çarpı dört. Bu yukarıdaki pastanın tamamı. on beş çocuğa paylaştırılacak ya, on beşe böldüm. Şunlar sadeleşsin, bire on beş. Buna ne geldi? altmış geldi. Bu da bir çocuğa düşen pastanın hacmi. E ne kadar fazladır diye soruyordu. Cevabımız da yüz yirmi gelmiş oldu.